Türkiye Komünist Partisi'nin tarihsel değeri maddi güç haline gelemez. Tablo bellidir. Dükkanlar kurulmuştur ve dükkancılık oynanmaktadır. Biz bu apolitik zeminin parçası olmayacağımızı ilan etmiştik. Türkiye Komünist Partisi asıl şimdi kurulmalı. Yeniden ayağa kalkmalı. İşçi sınıfıyla buluşmalı. Siyasal bir güç haline gelmeli. Emekçi sınıflarda bir umut yaratmalı. Bu misyon ve hedefle Türkiye Komünist Hareketi olarak yolumuza devam ediyoruz. Bu yolun biraz zaman alacağı açık olmalı. Bu yolun emekle oluşacağını bilmek zorundayız. Bu yolun alınmasında inat ve kararlılık gerektiği konusunda netlik sağlanmalı. Türkiye Komünist Hareketi olarak kolay yolu değil, zor yolu seçtiğimizi kabul ediyoruz. Ancak eğer bu zorluğu başarmadan T K P adının arkasına saklanarak komünistlik yapmanın da bize yakışmayacağını ilan ederiz. Derdimiz siyasal iktidarın fethidir. Bu fethin devrimin yolunu döşemek için büyük, güçlü, örgütlü ve disiplinli bir işçi sınıfının Komünist Partisi'ne ihtiyacı var. Bugün burada yaptığımız toplantı işte bu partinin kuruluş toplantısıdır. Bu hedeflerimizi başaracağız ve T K P ismini duvarlara, caddelere, dağa taşa değil yoldaşlar, burjuva sınıfının yönetim odalarının duvarlarına yazacağız.